Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden Clash Royale ve bana klonu sevdirebilecek güzel bir deste buldum. Destemiz 4.0 iksir bedeline sahip. İçerisinde dev iskelet, iskelet fıçısı ve klon var. Mükemmel iş yapıyor. Tabii ki gece cadısını da es geçmemek lazım. En önemli etkenlerden bir tanesi de gece cadısı burada. Çünkü onu klonladığımız zaman yarasa sayısı da yükseliyor. Şimdi onunla birlikte bir mücadele atalım istiyorum. Bakalım neler yapabileceğiz. Tabii ki marketten ilk önce en alta gelip oyun gemisini ücretsiz bir şekilde desteklemeyi unutmazsınız. Bu arada kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, ilk maçımızın startını verdik. Rick geldi. Hareketli profili de koydum. Zaten fark etmişsinizdir arkadaşlar. 2-3 günden beri var. Evet, bir tık fail attık galiba onu. Eş zamanlı olarak. Adamda da iskelet fıçısı var. Oo, zehir de attın kardeşim. Şöyle bir deneme yapacağım. Bastım klonu. Kanka birini tutturdun ama bunu hiç beklemiyordun değil mi? Gitti mi kule? Aynen öyle. Aynen öyle. İlk atakta bir kuleye aldık arkadaşlar. Tamam. Şimdi gece cadısı sol tarafı bence yarasalarıyla birlikte temizler. Tabii ki müdahale etmezse. Var mı uçan makinen? Böyle gelin çocuklar. Aynen öyle. Gelin bakayım. Tamam. Kasırgan var. Sorun yok. Birazcık hasar alacağız. Süper. Süper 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 süper. Tamam arkadaşlar, bir kuleyi aldım ya. Keyfim yerine geldi ya gerçekten. Rick ne yaptın? Tamam, mini Pekka'yı da bize hibe etti. Ettin değil mi? Aynen etti. Bayıldı. Bir an dev iskeletin bombasından kaçacak zannettim ama kaçamadı tabii ki. Kanka dur bakalım. Onu bir alma sen. O birazcık vursun. Şimdi bir de başına top arabasını aldım. Haydi bakalım. Tamam. En önden atmak zorunda kaldı. Bence hatalı bir hamleydi ama. Gene de sen bilirsin Rick. Oo kardeşim, bir de zehir attın. Ejderha adamsın. Hemen bir deneme yapıyorum. Aynı stil. Elinde varilin de yok. Sattın mı? Yanlış attım. Oo, okları varmış. Evet, fıçı patladıktan sonra attım. Böyle gel. Tabii gelmeyeceğim. Biz geç attık. Neyse, yarası şey zıplar. Bak bu olmadı. Şeyi de kaybettik. Maga be. Tamam, biz bir tacı aldık. Birazcık daha rölantide oynayabiliriz. 2x'e de girdik. Şimdi arkadaşlar asıl komboyu yapacağım. Vay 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 vay, ne diyorsun ya? Dur bakalım. Rico. Vur dedik de öldür demedik.
Evet, sağdan güçlüyüz. Babuş geliyoruz. Gitti kanka o iş. Okları var gerçi. Yanlış attın gene kanka. Yanlış attın babuş. Alır mıyız üç taç? Babalar gibi üç taç aldık hem de. Rick. Eridin kanka. <laughs> Sonraki rakibimizi de bulduk. Kazandığı etkinliklere, turnuvaların rozetlerini bırakmış. Şöyle arkadaşlar, bu atağımızın asıl... Gel böyle kanka. Tabii ki gelmeyeceksin. Oo, depremi de attı. Asıl combo arkadaşlar. Dev iskelet artı gece cadısı artı iskelet fıçısı artı klon. Combo bu. Sen böyle gel. Bir şey çıkar mı oradan? Aynen çıkmaz. O değil. Kasırgayı da attık. Sanki gidici gibi. Bende de var lan o. Vuracak o. Kaç tane vuracaksın kanka? İzliyoruz bak arkadaşlar. Ha, iki tane vurdum. Güzel. Şimdi başına bir bela aldım. Top arabası gibi. Evet, bu bir tık sıkıntı oldu. Bu güçlü madancı bizim dev iskeletimizi harcayabilir. Şöyle birazcık daha istikrarlı gidebiliriz. Kanka güzel. Ben onu korurum. Attım hafızaya. Bak bak yarasalara bak. Ne oldu? Bayıldın. Aynen kanka. Bak şu an kuleyi aldın. Hop gitti. Ya attığım yere bak. Bak bu yaptığın çirkinlik ama kanka senin bu arada. Yani uyandırayım. Şimdi buradan sonra savunmamız imkansız ya. Adamın depremi de var, döndürebilir. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru atacağım. En azından bu bizim yaşasın bir. Büyük ihtimal depremi sağ tarafa atacaktır. Tamam sen, o senin olsun. Bravo hocam. Gırla iksir harcadın. Bravo, bol şans. Dev iskelet nereye gidiyorsun kardeşim?
Şimdi asıl komboyu böyle gelin siz. Kulede vursun size bir. Aynen öyle. Geliyoruz. Bak bak orduya bak orduya. Vay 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 vay. Ne yapacaksın? Bak şu an yetti tomruk. Kardeşim be. Üçte salamayız ama. Binici atmış lan arkadan. Yeni gördüm ha bu arada. Kardeşim be ne oldu? Gülmüyorsun artık. Sonraki maçımıza da bağlandık. Toplayıcı ve XI gördüm. Şu bir tane hızlı bir toplayıcı ve XL'li bir deste var. Acaba onu mu kullanıyor? Yok. Onu kullanmıyor. Tamam, muhafızlar benim bir tık hoşuma gidiyor. Zıplayacak mı? Aynen öyle zıpladı. Çünkü gece cadısı çok güzel antiliyor bunları. Yarasalarla birlikte. Yığdın kanka. Böyle gel. Aynen boşa attım bak yeteneği de şu anda. Ama oradan atağa çıkabilir miyiz? Bakalım. Yemez. Eğer dev iskelet ölmemiş olsaydı süper. Dev iskelet ölmemiş olsaydı atağa devam ettirirdim ama dev iskelet öldü arkadaşlar. Adam varını yoğunu yığdı oraya ama bir şey çıkartamadı. Şimdi ben diyorum ki denemesini yapalım bence ya. Şu anda iyiyiz. Attım hafızaya. <laughs> Babuş kule gitti gene. Oğlum deste var ya. Cidden çok sinir bozucu bir şekilde işe yarıyor <laughs> şu anda. Aynen aynen hala atıyor onu bak arkadan kardeşim be. Yo, zıplamalarına da izin veriyor. Oo, o da zıpladı. <laughs> Lan güzel yetenek yalnız ha. Vurmayın ona. Uçan makineye çaresiziz ama yarasalar belki bir tık derken orada arkadaşlar ne diyorsun ya? Ama kuleye yetiştik kanka. Ben uçan makineyi de orada hallederim. Böyle gel kanki. Bas yeteneği. Çocuk muhafızlara atıyorum diye acaba şeyi mi attı ya? Yanlışlıkla atmış olabilir mi arkadaşlar bunu? Bilemedim yani şu anda.
Kanka denemesini yapacaktım ama. Ulan ejderha öl. Böyle gelin. Destek için şey atacağım oraya. Klon atıyorum arkadaşlar. Aynen öyle. Tertemiz be. Mükemmel be. İki tane var ya. Dev iskeletin bombası orada. Bütün atağını yedi yuttu orada. Deste çok güzel. <laughs> Harbiden çok güzel bu arada. Miko iş yaptı. Evet, sonraki rakibimize de bağlandık. Balon, buz ruhu ve silahşör gördüm. Teşekkürler. Bol şans kardeşim. Evet, elimizde ejderha yok. Zaten olsa da gene durdurmazdı onu, mecburen kasırgayla çekmem gerekecek. Yoksa vuracak o. Yarasalar çok güzel iş çıkarttınız be. Şu gece cadısı var ya. Sürekli olarak bir kart çıkartan, yani herhangi bir birim çıkarttığı için bu cadı çok güzel iş yapıyorlar. Şimdi biraderim için şöyle onu bir alırsak en azından bir sonraki sefere dev iskelet ve goblin fıçısı ile birlikte bilene belki iş çıkartabiliriz. Şimdi arkadaşlar o yüzden bir dev iskeleti atıyorum. Ya kanka dur be. Evet. Ana kuleye çekebiliriz. Tabii ki canı kalırsa. Evet, canı kalmadı. Deneyeceğim ya. Hem öyle gel. Ya dev iskelete bak. Lan ciddi misin lan? Abi yediğimiz hasara bak. Dev kartopunu attığı timingi gördünüz değil mi arkadaşlar oraya? Yani çok güzel bir spot noktasına attı bu arada. Evet, bu maç gidici gibi duruyor arkadaşlar. Niye dev iskelet dönmedi silahşöre? Ben silahşöre dönsün diye aslında attım o kasırgayı ama vuracak mı? Vurmasın. Gel böyle. Ana kule çalışsana kanka. Polis mi çağırayım illa? Aslında bunun önüne de goblin şeyi atabilirdim ya, iskelet fıçısını. Evet, doğru bir combo ile gitmem lazım arkadaşlar. Gidici o kule ya. Kardeşim her zaman da tutmaz o iş ya. Bilerek o tarafa doğru attım arkadaşlar. Şu şeyi almam lazım. Böyle gel. Silahşör sen bir bayıl kanka. Bastım.
Vuruyoruz. Çok güzel vurduk bu arada. Ben dev iskelet gitmedi diye üzüldüm ama hiç gerek yokmuş zaten. Evet, tuttuk. Öne geçme. Şunu hemen alacağım. Silahşörün hemen ölmesi lazım. Böyle gel. Bastım kolunu. Dur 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 vurma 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 vurma. Bir şey söyleyeyim mi? O tarafı hiç görmedim. Madenciyi tutmaya çalışıyordum ve evet, sonraki maçımıza da bağlandık. 5 star geldi. Göreceğiz. Evet, iyi kasırga geldi arkadaşlar. Şöyle gelin çocuklar. Evet, bir tanesini fail attık ama olsun. Üçünü birden çekmeyi başardık. Ana kuleyi de uyandırdık. Şimdi bir de atağımız var. Şimdi arkadaşlar, ben diyorum ki iskelet fıçısı ve klon yapalım. Bastım. Fail attın kanka. Kanka kule gitti. Yalnız adamda gece cadısı var. Oğlum tek atakta kule alıyoruz ya. İnanılmaz. Bak bu komik değil ha. Tamam. Kasırgayla onların hepsini bayıltabiliriz. Bayıl. Ya bizim bomok şeyde top arabası da hasar yedi. Atacağım mı ona bir şey kanka? Yok. Şimdi fırını atarsak hayalet gelip bayıltır arkadaşlar. O yüzden ön tarafa şeyin geçmesini istedim. Kaldı ki zaten sol taraftan da reis atağa kalktı. Yarasalara bak, görüyor musun? Bir tane yarasa gene gitti oraya desteğe. Adam gibi adamsın yarasa. Peki hocam. Evet, bu gece cadısı, yaşlı cadı pardon arkadaşlar. Çok büyük problem ya. Evet, bizim antimiz galiba yaşlı cadı olabilir. Ya bu desteğin antisi daha doğrusu. O kuleyi aldık ama. Hocam peki. Yok mu bir denememiz? Var. Birini çek, biri gitsin. Böyle gelin. Çok güzel oklar attı ama bizim gene böyle gel.
Evet, kötü bastırdı. Ay, böyle gel, böyle gel, böyle gel. Gitti mi o kule? Gidici gibi. Yo, yaşıyoruz hala. Tamam. Kalkıyorum hata arkadaşlar. Durmak yok. Ben durursam o durmayacak çünkü. Keşke klonu atsaydım. Gene atacağım. Tamam, köprünün orada patladı zaten. O kuleye de alsan zaten bir şey çıkmaz kanka. GG. Güzeldi. Gene güzel. Oğlum desteğe bak, akıyor resmen ya. Evet, bir sonraki maçımıza da bağlandık. Gene kendini sır gibi saklayan, pankek seven bir kardeşimiz. Peki hocam, gelin böyle çocuklar. İyi, biri patladı en azından. Yarı fırınımız duruyor. O da vurur. Bak bu komik değil ha. Adam zıpladı bak, görüyorsun. Bir daha durdur lan onu. Aynen durdurdu. Böyle gel. Kanka oklarını da attın sen. Bak şimdik. Cerrahi bir operasyon. Aynen bak, onların hepsi onu tutar, merak etme. Mega şövalye attı ortaya. Mega şövalye saniyelik eridi lan orada. Gelir mi 3 taç? Geldi. 3 taş geldi. Bir atakta arkadaşlar. <laughs> Yuttuk dayı seni. <laughs> Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. XL. Uçan makina. Bunların ikisini gördüm. Umarım XL oynuyorsundur. Gerçi XL'ye karşı da nasıl bir tepki verir deste onu da bilmiyorum. Çünkü desteğiyle çok yeniyiz. Hangi desteğe karşı nasıl tepki verdiğini bilmiyorum. Evet, bu kötü oldu. Gerçi yok ya, iyi bu arada arkadaşlar. Tekli vuruşlu birimli kartlar iyidir. Kanka bu komik değil ama ha. Anakule'yi uyandırabilir miyiz? Bence uyandırırız. Gel böyle. Aynen öyle. Evet, elektro ejder. Bir tık problem. Çoklu vuruşlu, yani alan hasarlı vuruşlu birimler bizi harcayabilir ama tek vuruşlu birimler bizim karımıza gelen şeydir arkadaşlar. Aynen öyle, doğru. Böyle geriden başlayacağım. Elimde çünkü combo başlatabilecek bir kart yok. Ejderhayla deneyebilir miyiz? Denemeyeceğim. Vururuz ha. Peki hocam.
Biz bu adamı yakalayacağız arkadaşlar. Çünkü ejder ama bak bir şey söyleyeyim mi? Hem atıcısı var. Yok ya. İyi bayıldı o. Ulan var ya bir an böyle klonu atayım dedim ama Elektroejder 4 taneyi mi aynı anda vurabiliyordu yoksa 3 taneyi mi vurabiliyordu ya? Hatırlayamadım bak şu an bunu. Bu çok önemli biliyor musun? Desteği tam böyle istediğim kıvama getiremedim. Çünkü adamın attığı kartlar itibariyle lan fırın zıplayamıyor lan. Böyle gel koçum. Hocam çıkıyorum hataya. Kimse durduramaz. Gitti bu iş. Kanka bayıldın kanka, gene bayıldın. Oğlum bir hamle lan. Bütün rakipleri var ya tek bir hamlede bayılttım bu arada ha. Komik değil. Komik değil bu. Kanka GG. Bitti kanka o iş. Oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi? Deste ciddi söylüyorum. Yani akıyor ya bildiğin. Tek bir hamlede herkesi parçalayabiliyor. Tabii ki antilerine denk geldikten sonra daha iyi anlayabiliriz. Antileri de alan hasarlı kartlardır. Bayıldın. Şöyle ustalıklarımız var. Ustalıklarımızı da alalım. 1000 altın kardeşim. Gece cadısından 12.000'de buradan altın geldi. Süper oldu. Altın da kasıyoruz. Babalar gibi. Evet, videoyu da sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.